Canım öğrencilerim, güzel öğrencilerim, sizlerle birlikte 10. sınıfta enerji temasında yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda seninle birlikte hücresel solunum ve ekseriyetle oksijenli solunumu işleyeceğiz, inceleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce kanala abone olmayı, yorum yazmayı lütfen ihmal etme diyorum ve hücresel solunum konusuna başlıyoruz. Enerji temamızda yeni başlığımız hücresel solunum. Öncelikle hücrelerde ATP'yi ürettiğimiz katabolik yollar hangileridir? Bu yollardan biri hücresel solunumdur. Hücresel solunumlarda özel enzimler ve tabii ki de elektron taşıma sistemi yani ETS elemanları rol oynamaktadır. Hücresel solunumlarda son elektron alıcısı olan molekül eğer ki oksijen ise olayımızın adı oksijenli solunumdur. Eğer ki son elektron alıcısı olan molekül sülfat, kükürt, nitrat, karbondioksit ve demir gibi bir molekül ise bu durumda sürecimizin adı oksijensiz solunumdur ve oksijensiz solunumlarda enerji verimi oksijenli solunuma kıyasla daha düşük olmaktadır. Oksijensiz solunumda da yine elektron taşıma sistemi elemanları rol oynar. Hemen şöyle merdiven gibi çizelim. Elektron taşıma sistemi. Burada yüksek enerjili elektron besinden alınmıştır ve bu elektron taşınmaktadır. İndirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri neticesinde düşük enerjili elektrondan ya da şöyle diyelim, bu sırada elektronun enerjisi kullanılarak unutma ki ATP üretimi gerçekleşir. ATP ise hücrelerde enerjinin kullanılabilmesini sağlayan yani enerjiyi taşıyan bir moleküldür. Peki enerjisi bitmiş olan elektron kime devredilir? Örneğin SO4'e, S'e, CO2'ye ya da demire devredilir. Ama oksijene devredilmez. İşte bu yüzden zaten sürecin adı oksijensiz solunum olmaktadır. Oksijensiz solunumu bazı prokaryotik canlılar gerçekleştirebilir. Örneğin son elektron alıcısı olarak nitratı kullanan denitrifikasyon bakterileri ne yapmaktadır? Bir çeşit oksijensiz solunum tepkimesi gerçekleştirerek ATP'yi üretmektedir. Peki ATP ürettiğimiz diğer alternatif yolumuzun adı nedir dersen bu da fermentasyondur. Fermentasyonlarda elektron taşıma sistemi kesinlikle rol oynamaz ve fermentasyonlar süreç sonucunda elde edilen organik yapılı son ürüne göre adlandırılır. Eğer ki laktik asit üretildiyse sürecin adı laktik asit fermentasyonu, eğer ki etil alkol üretildiyse sürecin adı etil alkol fermentasyonu olmaktadır. Peki ATP verimi açısından bunları sıraladığımda yani oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyonları sıraladığımda büyükten küçüğe doğru nasıl bir sıralama yapmamız gerekir? Bu üç olay içerisinde ATP veriminin yani enerji üretim sürecinin en verimli olduğu olay oksijenli solunumdur. Çünkü oksijen oldukça elektron seven bir moleküldür ve Elektron gelsin de nasıl gelirse gelsin der. Bu yüzden en verimli ATP üretimi ya da ATP veriminin en yüksek olduğu olay oksijenli solunumdur. İkinci sırada oksijensiz solunum gelmektedir. Oksijensiz solunum neden ATP verimi açısından oksijenli solunumdan daha düşüktür dersen, çünkü burada evet düşük enerjili elektron ama oksijenli solunumdaki kadar düşük enerjili elektron değiller. Yani buradaki son elektron alıcıları biraz nasıl diyeyim sana nazlılar. Bunlar nazlı olduğu için de ATP verimi oksijenliden daha düşük olur. ATP veriminin en az olduğu olay ise sadece 4 ATP üreteceğimiz ve net kazancımızın 2 olacağı fermentasyon olaylarıdır. Sıralama istendiğinde bu şekilde sıralayacağız. Oksijenli solunumun basit denklemi besin yapı taşı oksijen ile ne diyelim buluşturulur ve sonrasında karbondioksit ve su gibi atık ürünler ve tabii ki de enerji elde edilir. Bu enerji ATP'nin yapısında depolanır. Isı enerjisi ise bizim gibi sıcakkanlı canlıların vücut sıcaklığını düzenlemede kullanılır. Hücresel solunum nedir diye bize sorduklarında söyleyeceğimiz yanıtlar şunlar olmalı. Hücresel solunum bazı hücrelerin yaşamsal etkinliklerini sürdürebilmek için gerekli kimyasal enerjiyi organik molekülleri kontrollü biçimde kademeli olarak parçalayarak elde ettiği süreçtir. Hücresel solunum olaylarında elektron taşıma sistemi elemanları kesinlikle rol oynar. Peki ne olur? Burada organik bileşik parçalanır. Elektron taşıma sistemi elemanları ve enzimler rol oynar. Ve elbette organik bileşiğin yapısındaki dikkat kimyasal bağ enerjisi neye dönüştürülür dersen cevabın kimyasal enerjiye dönüştürülür olmalıdır. Peki elde edilen enerji ATP vasıtasıyla hücrelerde kullanılır. Peki hangi olaylarda? Yani ATP'yi tüketeceğimiz olaylar nelerdir? Büyüme, gelişme, aktif taşıma, endositoz, eksositoz gibi madde taşınması olayları, dehidrasyon gibi biyosentez olayları, kas kasılması ve sinirsel iletimlerdir. Oksijenli solunum kendi içerisinde glikoliz, Krebs döngüsü ve elektron taşıma zinciri olmak üzere 3 evreden oluşuyor. Glikoliz tüm canlılarda ister prokaryot isterse ökaryot olsun hemen hemen evrenseldir ve tüm hücrelerde sitoplazmada gerçekleşir. Diğer evreler ise ökaryotiklerde mitokondride gerçekleşir iken prokaryotiklerde hücre zarı kıvrımlarının sitoplazmaya bakan kısmında gerçekleşir. Elektron taşıma zincirinde son elektron alıcısı molekülümün oksijen olduğunu, evet oksijen olduğunu kesinlikle unutmuyorum. ATP verimi oksijenli solunumda nasıldır? Maksimumdadır. Oksijenli solunumun yüksek verimliliği organik maddelerin karbondioksit ve su gibi inorganik bileşiklere tamamen parçalanmasından kaynaklanır ve oksijenin oldukça elektron sevmesinden yani elektron negatif olmasından kaynaklanır.
Şimdi burada 3 önemli yolum var. Bunlardan birincisi tabii ki de glikolizdir. Glikolizde glikoz molekülü alınır, pürüvat adını verdiğimiz 3 karbonlu bileşiğe parçalanır. Bu sırada ATP üretimi ve NADH dediğimiz bir molekül ne yapmaktadır? NAD indirgenerek NADH'a dönüşmektedir. Eğer ki hücremde oksijen var ise ökaryotik hücrelerde hemen mitokondriye geçer pürüvatım ve burada Krebs'e hazırlık aşamasının ya da pürüvat oksidasyonunun ardından Krebs döngüsüne katılır. Krebs döngüsünde NADH'lar ve FADH2'ler elde edilir. NAD ve FAD dediği molekülleri kargo şirketi gibi düşün. Sen İstanbul'dan bir ürün aldın. Atıyorum evin mesela Van'da veya Ankara'da. İstanbul'daki ürünün senin bulunduğu memlekete gelmesini sağlayan kargo elemanıdır ve NADH ve FADH taşıdığı hidrojenleri elektron taşıma sistemi elemanlarına devreder. Elektron taşıma sistemi elemanları ise bunu şıkır şıkır ATP'lere dönüştürür. Şimdi 3 temel aşamam bir glikoliz. Sitoplazmada gerçekleşir, oksijen istemez, herhangi bir organele ihtiyacım yoktur. 2. Krebs döngüsüdür. Ökaryotlarda mitokondri matriksinde gerçekleşir ve karbon iskeletinin tamamen oksitlenmesini sağlayan döngüsel bir süreçtir. Elektron taşıma sistemi ise mitokondri iç zarında gerçekleşir. ATP üretimi maksimumdadır. Yani en yoğun ATP sentezi nerededir? Ya da ATP üretimi nerededir? ETS evresindedir. Bu basamaklar birbirini düzenli olarak takip eder. Glikolizde elde edilen ürünler tabii ki de mitokondriye oksijen var ise taşınır. Şimdi glikolizden başlıyoruz. Glikoliz kelime anlamı olarak ne demektir? Bak, gliko, glikozdan gelir. Glikozun lizis parçalanması demektir. Parçalanması. Tüm canlılarda, hemen hemen tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşen ortak bir süreçtir. Organel istemez, oksijen istemez, tüm hücrelerde gerçekleşir. Bu süreçte bir molekül glikoz bu arada daima ve sadece glikozla başlar. Çünkü kelime anlamı zaten dikkat edersen neydi? Glikozun parçalanması demekti. Reaksiyonlar sırasında 4 molekül ATP üretilir ve 3 karbonlu bir molekül organik bileşik olan pürüvattan 2 tane üretilir. Yani ben 6 karbonlu glikoz ile tepkimeye başlıyorum ve onu 2 adet 3 karbonlu neye dönüştürüyorum? Dikkat, pürüvata dönüştürüyorum. Bu sırada glikoz çok kararlıdır. Tepkimeye girmek istemez. Onu kararsızlaştırmak için, yani tamamen kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez mantığıyla ne yapıyorum biliyor musun? 2 ATP'yi veriyorum. Bu durumda önce ATP'yi harcadım. Peki sonra ne yapıyorum? Bu sırada NAD'ları indirgiyorum ve NADH'lara dönüştürüyorum. Şöyle.
Ardından da 4 tane ADP'ye 4 tane inorganik fosfatı bağlayarak 4 molekül ATP üretiyorum. Yani ATP üretilir diyelim. Hemen şöyle düzelttim. ATP'nin üretimi böylece gerçekleşir. Glikoz 2 molekül pürüvata parçalandı. Peki 4 ATP ürettim. 2 tane de NADH'ı ne yaptım? Oluşturdum. Üretilen ATP derse üretilen ATP 4 ATP diyeceğiz. Hemen şöyle renklendiriyorum bak. 4 ATP ürettim. Peki bana soruda derse ki net ATP kazancı kaçtır? Ben de yapıştırıyorum cevabı. Yapıştıramadım. 4 eksi 2'den niye? Çünkü 4'ü ürettin ama evet sen 2'yi ne yaptın? Başta tükettin. O zaman diyeceksin ki 4 eksi 2'den eşittir 2 ATP'dir. Buraya dikkat. Peki NAD nedir? Bir de ondan bahsedelim. NAD uzun ismi nikotinamid adenin dinükleotit olan bir moleküldür. Ve NAD artı yükseltgenmiş hali, NADH ise indirgenmiş halidir. NADH yükseltgenmiş hali. Şimdi bak buraya. NAD artı besinden gelen, örneğin glikozdan gelen, burada glikoz çünkü glikoliz işliyoruz ya. 2 tane hidrojeni alır. Bu arada hemen şöyle aşağıya alayım bunu. Bu iki hidrojen içerisinde 2 elektron ve tabii ki 2 adet proton vardır. Hatta protonları şöyle daha açık bir şekilde yazayım senin daha iyi anlayabilmen için. Hemen bak ne yapar? Alır. Neyi alır? 2 elektron ve 1 proton alır. Bu durumda NADH'a dönüşür. İşte şu da çözeltiye verilir ve çevredeki çözelti içerisinde taşınır. Bu da NADH şeklinde gösterilir. Yani NAD artı yükseltgenmiş hali NADH artı H artı ise bu molekülün neyidir? Aslında NADH'tır tam olarak da neyse ona çok dikkat edilmiyor. İndirgenmiş hali olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi glikolizde bir molekül glikozu aldık. 2 ATP'yi kaz gelecek yerden tavuk esirgenmesi hesabıyla harcadık. Sonuçta 1, 2, 3, 4 ATP ürettik ve toplamda 4 molekül NADH artı H artıyı elde ederek, hatta şöyle yapalım, ayrı ayrı yazalım. Pürüvatlarımızı 3 karbonlu 2 molekül pürüvatımızı elde ettik ve glikolizimizi tamamladık. Şimdi glikoliz ile Krebs döngüsü arasında bir köprü rolü oynayan olayımıza geldik. Olayın adı pürüvat oksidasyonu ya da diğer adıyla nedir? Krebs'e hazırlıktır. Şimdi glikolizde oluşturduğumuz 3 karbonlu moleküller, pürüvatlar, oksijenli solunumun devam edebilmesi için ortamda oksijen varsa mitokondri organelinin matriksine girer. Pürüvat mitokondriye girdikten sonra asetil CoA'ya dönüştürülür. Bak, pürüvatın asetil koenzim A'ya dönüştürüldüğü süreçtir. Yani şimdi ben Glikozumu aldım. 4 ATP'mi ürettim. Üretilen dediğim için 4 yazdım. 2 tane NAD artıyı soktum tepkimeye. 2 tane NADH artı H artı şeklinde ne yaptım? Onu bir güzel çıkardım ve 2 molekül pürüvatımı ürettim. Bu sürece verdiğim isim neydi? Dikkat. Bu sürece verdiğim isim hop glikoliz idi. Şimdi ortamda oksijen var ve ortamda oksijen varsa benim pürüvatım nereye giriyor? Mitokondrime giriyor. Mitokondri organelimde neler vardı bir hatırlayalım. Dış zarım düz ve esnek idi. İçerideki iç zarım ise şöyle şöyle yapalım. İçeriye doğru katlanmalar yapıyordu. İçeriye doğru yaptığı bu katlanmaların adına krista demiştik. Sıvı ise şöyle noktalıyorum bak, bu kısım ise neydi? Matrix idi. Şimdi krista üzerinde elektron taşıma sistemi elemanları bulunur. Matrix'te ise pürüvat oksidasyonunu gerçekleştiren ve Krebs döngüsünü döndüren enzimler vardır. Bizim pürüvatımız nereye geçti dikkat? Mitokondrinin matriksine geçti ve burada öncesinde karbondioksit çıkışı bir pürüvattan 1, diğer pürüvattan 2, yani toplamda 2 adet karbondioksit çıkışı ve her karbon iskeletine bağlı hidrojenlerin çıkışı ile birlikte 2 tane NADH artı H artının oluşumuyla pürüvat oksidasyonu yavaş yavaş tamamlanır. 3 karbon, 1 karbondioksit çıkışıyla karbon sayısının 2'ye düşmesi sağlanır ve 2 molekül asetil koenzim A adını verdiğimiz bileşik elde edilir. Asetil koenzim A bileşiği 2 karbonlu bir bileşiktir ve Krebs döngüsüne kolaylıkla girer. Dönüşüm sırasında pürüvattan bir karbondioksit ayrılır. Bir pürüvattan 1, diğer pürüvattan da 1, 1 artı 1 kaç yapar? 2. Yani toplamda 2 tane karbondioksit çıkar. Dekarboksilasyon, defoldan aklına gelsin. Karbondioksitin defolup çıkması, açığa çıkması gibi. NAD artı indirgenir ve NADH şeklinde oluşur. Kalan iki karbonlu yapı koenzim A denilen bir bileşik ile bir koenzim ile birleşir ve asetil koenzim A'yı böylece meydana getirir ve pürüvatın oksidasyonu dediğimiz olay böylece ne yapılır? Gerçekleştirilmiş olur. Pürüvatın oksidasyonu ayrı bir evre kabul edilmez. Krebs'in bir ne diyelim aşaması gibi düşünülebilir. Hatta en doğru tanım şudur: glikoliz ile Krebs döngüsü arasında bir köprü rolü oynadığıdır. Şimdi Krebs'e başlıyoruz. Krebs döngüsü tepkimelerini ilk olarak Hans Krebs 1937 yılında açıkladığı için döngüye kendi ismi veriliyor. Yani Krebs döngüsü reaksiyonları diyoruz. Krebs döngüsü oksijenli solunumun ikinci aşamasını oluşturmakta. Asetil-CoA mitokondri matriksinde 4 karbonlu bir bileşik ile birleşir. 2 karbon 4 karbonla birleşirse toplamda kaç karbonlu bir bileşik olur? Dikkat! 6 karbonlu bir bileşik olur. Peki sonrasında ne olur?
Bu oluşan bileşik ilk bileşik, yani daha doğrusu ilk kararlı bileşiktir ve adı sitrik asittir. Dolayısıyla oluşan ilk kararlı bileşik sitrik asit olduğu için bu döngüye sitrik asit döngüsü de denilebilmektedir. Döngü ilerler durur, ilerler durur ve en sonunda ne olur biliyor musun? NAD artılar indirgenir. FAD adını verdiğimiz bir başka koenzim çeşidi devreye girer ve o da indirgenir. Peki FAD nedir dersen flavin, adenin, dinükleotittir. Ve bu molekülde hidrojenleri yakalar ve FADH2 şeklinde. Bak, NAD hidrojenin protonlarından birini taşımıyordu, çevreye veriyordu. Çevredeki çözeltide taşınıyordu ama böyle değil. Bu hepsini kendisi bağlıyor. Peki başka? 2 ATP ve toplamda 4 adet karbondioksitin çıkışıyla Krebs döngüsü tamamlanmış olur. Krebs'imizi döndürelim. Sakın unutma, Krebs'in asıl amacı ATP üretmek değildir. Elektron taşıma zinciri evresini besleyecek olan hidrojenleri NAD'a ve FAD'a vererek NADH artıyı elde etmek, FADH2'yi elde etmek ve onları ETS evresine göndermektir. Peki bu hatırlatmanın ardından 2 karbonlu 2 adet asetil-CoA, 4 karbonlu 2 adet bileşik ile birleşir ve 2 adet 6 karbonlu döngüye diğer ismini de veren sitrik asit oluşur. Ve sitrik asit döngüsünde bir glikoz için toplamda 4 CO2 çıkışı, 6 tane NAD artının indirgenmesiyle 6 adet NADH artı H artının oluşumu ve 2 molekül FADH2'nin oluşumu gerçekleşir. Ve bu sırada 2 ATP üretilir. Gelelim elektron taşıma zincirine ve evresine. Elektron taşıma zinciri oksijenli solunumda en yoğun ATP üretiminin yani enerji üretiminin olduğu evredir. Bu evre prokaryotlarda hücre zarı kıvrımlarının sitoplazmaya bakan tarafında, ökaryotların ise mitokondri organelinin kristasında gerçekleşir. Zar üzerinde yer alan ve protein yapılı olan çok sayıda eleman NADH artıdan ve FADH2'den gelen hidrojenleri alır ve indirgenme yükseltgenme tepkimeleriyle, yani alır verir, alır verir, alır verir. İşte bu şekilde indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri neticesinde, bak şöyle büyük yazalım onu. ETS diyelim ve elektron, yüksek enerjili bu elektron, bak yüksek enerjisi var, böyle yerinde duramıyor. Bu elektronu alan ETS elemanı bir sonrakine şutlar. Bu sırada enerji üretimi. Elektron enerjisi düşer. Biraz daha düşer, bir sonraki elemana verir. Alan indirgenir, veren yükseltgenir, unutma. Veren el yükseltgeniyor. Hani veren el alan elden üstündür diyoruz ya. Oradan aklına gelsin. Veren yükseltgenir, alan indirgenir. Bu şekilde elektronun enerjisi biter ve düşük enerjili elektron artık ne yapılmıştır? Son elektron alıcısı moleküle doğru iletilmeye başlanmıştır ve bu sırada unutma ATP üretimi gerçekleştirilir. Elektronlar bu zincir boyunca ilerlerken protonlar matriksten zarlar arası bölgeye doğru taşınır. Bu olay kemiozmotik hipotez adını alır ama kemiozmotik hipotez ben meraklısına diye buraya paragraf açtım.
Çok da bizim için önemli değil bu arada. Senin bilmen gereken şey elektronların enerjisi kullanılarak ATP'nin ETS evresinde kullanıldığı ya da üretildiğidir. ETS'nin kesintisiz çalışması için oksijen mutlaka ortamda bulunmalıdır. Çünkü oksijen son elektron alıcısıdır. Ve bu elektron en son oksijene devredilir. Enerjisi bitmiş elektronu ve enerjisi bitmiş protonu devralan oksijen neye dönüşür? Suya dönüşür. Ve oksijenli solunumun son aşaması olan ETS evresinde hem yoğun şekilde ATP üretimi hem de oksijenin hidrojeni alarak elektron ve protonu alıp birleştirip suyu oluşturması sayesinde suyun oluşumu gerçekleştirilmiş olur. Elektron akışı böylece devam edebilir. Yani ortamda oksijen yoksa oksijenli solunum biter, ATP üretimi sonlanır. Enerji taşıyıcısı ATP üretimi yoksa enerji gerektiren olaylar sonlanır ve bunun sonucunda hücre yaşamı alt üst olur. Oksijen bulunmadığında alternatif ATP üretim yolunu gerçekleştiren yani fermentasyon enzimleri varsa o zaman hücre fermentasyon aşamalarına geçebilir. Ama eğer ki fermentasyon enzimleri yoksa o zaman o hücrede yaşam sonlanır. Bu durum oksijenin aerobik solunum için vazgeçilmez olduğunu bize gösteriyor. Sonuç olarak oksijenli solunumun sonunda atık ürünlerim karbondioksit ve su şeklinde açığa çıkar. ATP ise büyük oranda ETS evresinde üretilir. Tüm evreler enzimatiktir, bunu unutma. Şimdi bak. NADH artı H artının taşıdığı hidrojenler. FADH2'nin taşıdığı hidrojenler ETS elemanları tarafından alınır ve birbirlerine sürekli olarak şutlanır. Bu sırada elektronun enerjisi ve tabii ki protonun da enerjisi kullanılarak ATP üretimi gerçekleşir. Enerjisi bitmiş elektronlar ve protonlar ise oksijen tarafından alınır ve akabinde su oluşturulur. ETS'nin sonunda suyun oluşumu önemlidir. Biyonot, nefes almamızın asıl nedeni oksijenin tabii ki hayati rolünde saklı. Elektron taşıma sisteminin sürekli çalışabilmesi için elektronların en sonunda sistemden uzaklaştırılması gerekir. Çünkü işimiz bitti, enerjilerini aldık. Aksi durumda tüm sistem tıkanır durur. Oksijenin görevi. Oksijen elektron taşıma zincirinin son elektron alıcısı düşük enerjili elektronları ve ortamdaki protonları alarak suyu meydana getirir. Sonuç. Oksijen yoksa NADH ve FADH2 elektronlarını bırakamaz. ETS evresi sonlanır. ATP üretimi durur. Fermentasyon enzimleri yoksa tabii bu hücrede artık hücre maalesef ki ölür gider. Şimdi enerji hasadına bakalım. Bir glikoz molekülünden glikolize 2 ATP'yi net olarak ürettik. Krebs döngüsünden 2 ATP'yi yine ürettik. ETS'de ise yaklaşık 26, bu hücrenin çeşidine göre işte bazı sebeplerden dolayı bazen 26 olabiliyor, bazen 28 olabiliyor, üretilir ve toplam verim yaklaşık 30 ila 32 ATP'dir şeklinde yorumlanır. Şimdi Besinlerin solunuma katılma yollarına bakalım. Proteinler enerji eldesinde kullanılır ama doğrudan değil. Onların öncelikle yapı taşlarına yani monomerlerine hidroliz edilmesi gerekir. Aynı şekilde karbohidratlar da yine enerji eldesinde yapı taşlarına, monomerlerine yıkıldıktan, hidrolize uğradıktan sonra kullanılır. Yağlar da yine hidrolize uğradıktan sonra yapı birimleri, yapı taşları yağ asidi ve gliseroldür, solunuma girebilirler. Yağ asitleri solunuma girmeden önce iki karbonlu bileşiklere yıkılır ve asetil-CoA'ya dönüştürülür. Bu olay beta oksidasyonu diye nitelendirilir ama programda senin beta oksidasyonunu bilmene gerek yok. <clears throat> Yani bu kavram çok da mühim değil. Ama yağ asitlerinin parçalandığını ve iki karbonlu bileşikler halinde sisteme dahil olduğunu bil. Gliserol ise glikolizin ara basamaklarından tepkimeye katılır. Nereden? Fosfogliseraldehit diye bir bileşiğimiz var oradan ama bu bileşiğin adı da çok önemli değil. Sen gliserolün glikolizin ara basamaklarından tepkimeye katıldığını bilsen sana yeter de artar. Galaktoz ve fruktoz ise glikoza dönüştürülerek katılır tepkimeye ama programda bu cümleyi de bilmene aslında gerek yok ama oldu ya soruda duyarsan diye söyledim. Fakat glikozun tepkimeye glikoliz evresinden katıldığını bilmen mutlaka gerekiyor. Peki şimdi amino asitlere gelelim. Amino asitler amonyağın açığa çıktığı bir sürece dahil olurlar. Bu sürecin adına deaminasyon denir. De defoldan aklına gelsin, amonyağın defolup gittiği süreç ya da olay. Sonrasında arta kalan yapılar, amino asitten arta kalan yapılar karbon iskeletindeki sayıya göre ne yapılır? Şurayı şöyle karalayalım. Evet, amonyağı buradan çıkardım. Şimdi bak ne yapıyorum. 3 karbonluysa pürüvattan, 2 karbonlu bileşik ise asetil-CoA'dan, 4 karbonlu ve 5 karbonlu bileşik ise Krebs döngüsünden oksijenli solunuma katılır ve süreç sonucunda ETS evresine girer. ETS evresinin sonucunda ise elbette yoğun şekilde ATP üretilir ve su yine açığa çıkar. Yağ asitleri oksijenli solunuma girdiğinde aynı kütledeki diğer karbohidrat ve protein yapı taşlarına kıyasla daha fazla suyun ve ATP'nin açığa çıkartıldığını sakın unutma. Hücresel solunumda ATP üretimi yanında başka olaylar da gerçekleşir. Mesela biyosentez için ara maddelerin üretimi söz konusudur. Yani oksijenli solunum sadece ATP üretimi, enerji üretimi için gerekli olan bir olay değildir. Bazı biyosentez olaylarının da burada gerçekleştiğini duy. Ara metabolitler, amino asit, lipid, nükleotit gibi diğer önemli biyomoleküllerin sentezinde başlangıç maddesi olarak kullanılabiliyor. Isı üretimi gerçekleşir ve üretilen ısı bizim gibi sıcakkanlı organizmaların vücut sıcaklığının sabit tutulmasında ne yapılır? Kullanılır.
Yaşam döngüsü ve enerjinin sürekli akışı. Hücresel solunum yaşamın enerji döngüsünün aslında yarısı gibi. Diğer yarısı ise nedir? Bir yerde fotosentezdir diyebiliriz. Fotosentez ile güneş enerjisi yakalanır, organik molekülde kimyasal bağ enerjisi formunda depolanır. Solunum gibi katabolik süreçler sonucunda kimyasal bağ enerjisi ATP'ye dönüştürülür. ATP enerji taşıyıcısı moleküldür ve bu molekül kas kasılması, sinirsel iletim gibi süreçlerde ne yapılır? Enerjiyi taşıyarak canlılık faaliyetlerinin sürdürülmesini sağlar. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir dersi daha bitirdik. Bir sonraki dersimizde ve konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Hemen kısa bir tekrar yapıyoruz ve bir sonraki videomuzda fermentasyon tepkimelerinde görüşüyoruz. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı lütfen ihmal etme. Kendine iyi davran.